Çocuklar, bakın bende ne var? Hadi oyun oynayalım. Fare kardeş, fare kardeş neredesin? Bulun bakalım.
Burada.
Poyraz sen de bul.
Burada.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Köpek balığı kardeş, köpek balığı kardeş neredesin? Bulun bakalım.
Burada. Burada.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Panda kardeş, panda kardeş neredesin?
Burada.
Bulun.
Burada. Burada.
Evet, buradayım, buradayım, işte buradayım. Geyik kardeş, geyik kardeş neredesin? Bulun bakalım.
Burada.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kurbağa kardeş, kurbağa kardeş neredesin? Bulun bakalım.
Burada.
Evet, buradayım, buradayım, işte buradayım.
Anne bir şey.
Bravo, buldunuz. Aferin size. Parmak kardeşler bulundu. Eylül anneciğim hadi al bak, bir sürü jetonumuz var. Burada da oyuncak makinesi var. Oyuncak makinesine jeton atalım. O da bize oyuncak verecek mi bakalım. Hadi at bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi. İttir birazcık. İttir ittir ittir. Evet bu tarafa. Evet götür bakalım robotu. Şimdi birazcık sağa. Dikkat et dikkat et. Dur ben de yapayım. Çekil bakalım şuradan. Saniyelerimiz kalmış bak. Evet şimdi basabilirsin. Bastık. Acaba bize verecek mi oyuncak makinesi? Galiba veriyor. Hii, Eylül. Evet işte kazanıyoruz. Bravo Eylül sana. Hii, attı işte. Al bakalım oyuncağını. Evet çıkar oradan, çıkar çıkar. Hii, İşte kazandık. Hadi içinden ne çıkacak gel bakalım. Açıyoruz. Çıkar bakalım içinden. Ne çıkacak acaba? Evet açtık ve içinden bir tane küçük araba çıktı. Hadi gel onu Poyraz'a verelim, çok sevinir. Hadi koş bakalım. Poyraz bak, oyuncak araba sana çıkmış. Çok güzelmiş, gördün mü? <laughs> Teşekkür etti Poyraz. Aferin ablasına.